Arzusu, sonsuzluk arzusu da öyle bir varlığı gösteriyor, öyle bir alemi işaret ediyor. Bu işareti takip etmekten niye korkuyoruz? Bilim adamlarının her söyledikleri bilimsel değildir. Bu da okuyan arkadaşlara hasreten bildiriyorum. Bilim adamlarının söyledikleri her şey bilimsel değildir. Hele hele bu zamanda ideoloji olmuş çoğusu. İdealist olmuş davasına. İnsan azıcık kendine dikkat etse görüyor ki bedenine hakim olup idare eden bedeninin arkasındaki şuur ve hislerdir. Biraz dikkat ederse bu elime, ayağıma, kafama, davranışlarıma hakim olan bu bedenin arkasındaki hisler ve şuurdur, akıldır. Yani beden arkası bir varlıktır. Onu gösteriyor. İnsan aklını, hislerini ve fiillerini bütüne getirebilmesi nasıl zor olduğuna şahittir. Yani düşüncelerimizi, hislerimizi, eylemimizi ne kadar bütünlüğe getirirsek o kadar huzurlu oluyoruz. Aklımız başka havadan, kalbimiz başka havadan, fiiliyatımız başka havadan çalıyorsa insan bunun adı sıkılmaktır. Yani çamaşırı böyle bir kıvırıyorsun, bunu da böyle kıvırıyorsun, ortadan su akıyor. Yani ters çevirmek gibi. Akıl, kalp, fiil bütünlüğüyle insan huzur buluyor, rahat ediyor. Çoğu zaman hakim olamıyoruz. Her gün mutlaka birkaç kişi, abi sıkıldım, hocam sıkıldım, yabancılar hoca der. Hocam sıkıldım, canım sıkıldı, kendimi kontrol edemiyorum, kendimi kötü hissediyorum, panik ataktır, intihar etmeyi düşünüyorum diyene kadar o kadar var ki. Niçin söylüyorum bunu? Bakın, kendimize hakim olmak ne kadar zor, görüyor musunuz? Duygularımızda, hislerimize, değil mi? Düşüncelerimize, meyillerimize, tiryakiliklerimize. Tamam. Şimdi nereye kullanacağım ben bunu? Kainata hakim olanı düşün şimdi. Yani kendi idare sistemi ne kadar zor, değil mi? Ne kadar özellik istiyor? İlim istiyor. Böyle meclislere gelmen istiyor. Derse gelmen istiyor. Kendine yatırım yapacaksın ki kendini kontrol edesin. Veya kontrol ettiğin iş yerini, dostunu, eşini, aşını, çoluk çocuğun, evladını kontrol etmek, nizama sokmak için kendine yatırım yapman lazım ki ona yatırım yapasın. Öyle değil mi? Kolunu sağlaya sağlaya kimse kendisini kontrol edemez. Hiç mektep görmemiş. Köyde çobanlık yapmış adamı Sultanbeyli'nde maliye müdürü, müfettişi yaparlar mı?
Gel arkadaş, sen koyunları çok saydın. Koyunları çok iyi biliyorsun. Gel şu Sultanbeyli'ndeki mal müdürü olacaksın, maliye müdürü olacaksın, maliye müfettişi olacaksın. Olur mu? Ya arkadaş bir insandır ya, o da bizim gibidir ama okumamış. Gözü kulağı var, aynı. Şimdi Sultanbeyli'nin bir gelir giderine bir müfettiş yapmıyorsun da şu kainatın sisteminin, işletim sisteminin patronu cahil olur mu? Gelirini, giderini, değil mi? Havasını, rüzgarını. Ne acayip bir şey ya. Ne kadar yağmur yağdırılacağını, ne kadar kalkacağını, ne kadar armut dal yaprak vereceğini. Hesap gerekmiyor. Acayip bir şey. Demek ki kendi sisteminde, idare yönetim sisteminden kıyas ederek kainatın yazılım sistemini düşün. İşletim sistemini düşün. Nasıl idare ediyor? Şimdi yaslanın ve kemerinizi takın. Güzel bir mantık kuralı geliyor. Kainat yapılırken veya şöyle diyeyim. Kainat yapılırken bizim kainattan aldığımız ilim kullanılmıyor. Kullanılmamış. Yani bakın, bilim adamları göze bakarak göz ilmi elde ediyor. İlmin kaynağı göz. Tamam. Ama göz yapılırken bizim göze bakarak aldığımız ilim kullanılmıyor. Başka bir ilim kullanılmış. O bizde yok. Olmayacak da. Bir daha söyleyeyim. Aklımızı kullanarak akıl nasıl çalıştığını öğrenmeye çalışıyoruz. Bu akıl yapılırken kullanılan ilim ise senin akıldan aldığın ilim kullanılmamış. Başka bir cins ilim bu. Ne olur bunu bir anlasak. Bir daha söylüyorum. Mesela kulağa bakıyoruz. Kulak, boğaz, burun doktoru. Kulağı inceliyoruz. İlim elde ediyoruz. Yazıp çiziyoruz. Ne ilmi bu? Kulak ilmi. Beyne bakıyoruz. Ne ilmi bu? Nöroloji ilmi. Bu ilmin kaynağı nedir? Kafadır. Yani ilmin son noktası burası. Bunu aşamaz bizim ilmimiz. Yani toprak, uzattığımız çok mühim olduğu için toprak, çekirdek, dal budak, meyve vermiş. Geri gel, meyve, tomurcuk, çiçek, yaprak, dal, gövde, kök, çekirdek. Daha geri gidebilir mi? Gidemez. Bizim aklımızın ilmi son nihayet aklın yapısıdır.
Biz aklımızla aklımızı tanımaya çalışıyoruz. Aklımızı ne kadar çalışırsak o kadar akla hakim oluruz. Yoksa akıl bela olur başımıza, değil mi? Şimdi göz ilmi dedim ki bizim tıptaki göz ilmi göze bağlı. Gözü aşamaz. Son nihayet gözdür. İşte diyorum ki bizdeki ilim göze bağımlı. Ama göz yokken gözü yapan bu gözden elde ettiğimiz ilim cinsinden değil. Biz o eseri yaptı, eserinden ilim alıyoruz. Ama o eser yokken o ilmi yapmak gözde olan ilim cinsinden değildir. Bu bitiriyor ateisti. Çünkü akıl yapılırken bu akıl kullanılmadı. Bu göz yapılırken bu göz kullanılmadı. Desem ki şu saati 6 saatte yaptım. Demek ki bu saati kullanmadım. Başka bir saate baktım. Ha, orada. Değil mi? Bak bu saati 6 saatte yaptım dersem bu yapılırken başka bir saate baktım. Bu saate bakamam. Yok çünkü. Bu akıl yapılırken bu akıl yok olduğundan bu akıl kullanılmadı. O zaman bu akıl yapılırken kullanılan ilim ile araştırarak akıldan elde ettiğimiz ilim aynı ilim değil. Bizim ilmimizin kaynağı akıldır ama aklı yapan zat bu aklı ilmi kullanmadı. Aklın arkasında bir ilim kullandı.
Demek bir ilmi mühit vardır.
Demek bir ilmi muhit var. Elhamdülillah. Düşünsene, sana muhabbeti, aşkı, zevki veren zat bütün bunlara benzemez. Bunu veren zatı düşün nasıl bir zattır. Bak, şu kalemi yapan kalemden öncedir. Değil mi? Ben bundan önce olmam lazım. Bu kalemi yapan kaleme de benzemez. Öyle mi? Öyle. Bana muhabbeti, aşkı, zevki, şevki veren zat bunlara da benzemez. Aşk, şevk, muhabbet, lezzet, surur, neşeyi veren buna benzemiyorsa nasıl bir şeydir? Celle Celaluhu, Ammenuvelhu, Allah Allah. Allah ile iftihar ve gurur duyuyoruz. Öyle bir Allah. Kainatın tabiri uydurmamla benim kainatın patronu, kainatın yazılım sisteminin kurucusu elhamdülillah. Kayyumu yani. Allah ile gurur duyuyorum. Böyle zevk aldın mı Allah ile ne kabir kalır ne nüker mekir kalır dünyanda. Aşar geçersin, dozerlersin. Elhamdülillah. Bu hali, bu zevki Risale-i Nur veriyor, onu da söyleyeyim.
Çanak anten cansız ve ruhsuz ve hissiz ve akılsız. Uzakları gözümüzün gördüğü uyduyu bile çekiyor. Ama bizim gözümüz görmediği, pardon, gözümüzün görmediği uyduyu çanak anten görüyor. Oysa çanak anten cansızdır, cansızdır, hissizdir, duygusuzdur, akılsızdır, değil mi? Sonra kabloyla televizyona taşınıp bize gösteriyor. İnsanı da düşünün çanak anten gibi. Çanak insanın yaptığı sanat öteleri böyle taşırsa insan da böyle Allah'ı taşıyor. Ahireti böyle taşıyor. Ama çıplak gözle bakarsan çanak antende görmediğime inanmam. Hakikaten bir şey gözüküyor mu? Çanak antenin içine bakın, ne film var, ne ses var, ne yazı var. Oysa çanak anten çok iyi biliyoruz ki gözümüzün görmediği yerden, alemden uydu. Gören var mı gözüyle? Ama çanak anten görüyor. Abi nasıl gözü var? Bilemem ama bu gözden değil. Çanak antenin gözü bu gözden değil. Abi çanak görüyor mu? Bak televizyona bak falan diyor. Çevir, sağa çevir. Tam tutmadı. Nasıl bir gözse bu gözün görmediğini görüyor ve taşıyor. Peki insanın eseri böyle olursa Allah'ın sanatı olan insan alemleri nasıl bu tarafa taşır?